Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Türkiye Yunanistan'ı resmen salladı. Başbakan Miçotakis erken seçim iddiasına bu şekilde yanıt verdi. Dünya İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın istifa sürecini konuşurken Yunanistan Başbakanı'ndan dikkat çeken bir açıklama yapıldı. Değerli izleyenler, Miçotakis erken seçim çağrısına bu şekilde cevap verdi. Yunanistan'da bütün dengeler bozulurken Başbakan Miçotakis erken seçim iddiasıyla ilgili bazı açıklamalar yaptı. En son dönemde elektrik, doğalgazlara yapılmış zamlar sebebiyle anketlerde darbe alan Miçotakis erken seçim iddiasına yanıt verdi. 2019 yılında seçilmiş Miçotakis, önceliğinin yenilikleri tamamlamak amacıyla istikrar olduğunu söylerken erken seçime gidilmeyeceğini net bir dille söyledi. Değerli izleyenler, açıklamalar yapan Miçotakis, anketlere bakarak seçim planı yapmıyorum. Hükümetimizin güçlü bir çoğunluğu var. Amacımız ülkemizin istikrarı şeklinde bir açıklama yaptı. Miçotakis'in partisi Yeni Demokrasi anketlerde ön sırada yer alsa da Rusya devletinin Ukrayna işgaliyle beraber tetiklenmiş enerji fiyatlarının artmasıyla birlikte geçen yıldaki oranlara ulaşılmıyor. Yunanistan'da muhalefet erken seçimleri çağrısında bulunuyor. Ayrıca anavatan Türkiye Yunanistan'a karşı yaptığı hamleyle beraber Miçotakis'in koltuğunu resmen salladı. Bildiğiniz gibi Yunanistan devleti her fırsatta Türkiye'yi hedef almış. Başbakan Miçotakis, Recep Tayyip Erdoğan'a karşı küstah tehditlerde bulunarak koltuğunu sağlama almayı amaçlıyordu. Ancak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı hamlesiyle beraber en son NATO zirvesiyle beraber Miçotakis'e karşı gereken cevabı vermiştir. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerdeki videolarımızda siz değerli takipçilerimizle buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, esenlikle kalın.